Ee, sağlığıma kavuştum. Gerçekten yürüyebiliyorum. Çok mutlu ayrılacağım buradan. Fizyoterapistlerim, doktorlarım hepsi gereken ilgiyi gösterdiler. Bütün personel bize moral verdiler. Moral de yükselince bir an önce yürümek istedim. O, o, o arzuma da eriştim. Helin Hocam başta olmak üzere diğerlerine de çok teşekkür ediyorum. Çok moral verdiler bana. Eksen sağlık diyorum ben de. Sağlığımı kavuştum. Şimdi evime, işime, her yere koşa koşa gideceğim neredeyse. Çok kısa bir sürede yürümeye başladım. Bundan sonra hayatımda hiç unutmayacağım bir, bir yer olarak kalacaktır burası. Her şeyinden çok memnunum buranın. Bana çok destek verdiler, yürümeyi öğrettiler, elimle çalıştılar, ayaklarımla. Sonunda ben başardım. Heyecanla yürümeye başladım. Şimdi de sağlıklı bir şekilde evime döneceğim. Çok seviniyorum.
Eksen Sağlık'tan herkese merhaba. Ben fizyoterapist Helin Su Arkın. Bugün sizlerle yine çok sevgili bir hastamızın Eksen Sağlık'taki hikayesini paylaşmak istiyorum. Semiha Hanım, beyni besleyen damarların tıkanmasıyla felç geçirdikten birkaç ay kadar sonrasında kurumumuza geldi. Geldiğinde sol tarafında, vücudun sol taraf kaslarında güçsüzlük durumu vardı ve ayakta duramıyordu. Ayrıca yine sol taraf kol ve bacağında spastisite dediğimiz beyinden gelen komuttaki bozulmayla birlikte bu taraftaki kasların belirli yönlerde istemsiz kasılması ve istemsiz hareketi durumu mevcuttu. Biz de tedavimizde e, öncelikli olarak bu problemlere yönelik bir tedavi programını hazırladık. Kas güçsüzlüklerine yönelik egzersizler ve çeşitli elektroterapi ve diğer fizik tedavi cihazlarının yardımıyla birlikte tedavi programımıza başladık. Spastisite için de ek olarak e, kas gevşetici ilaçlar ve botoks uygulamaları gibi medikal uygulamalardan da destek aldık. Spastisitenin yönetilmesi bu hastalarda çok önemli bir durumdur. Çünkü eğer yönetilemezse kas kısalıkları ve eklem kontraktürleri gibi hareket kısıtlılıklarına sebep olabilir. E, bu yüzden buna öncelik verdik. Yürürken bacağı kasılıyordu ve doğru bir adım atma ve adım attıktan sonra üzerine basmakta zorluk yaşıyordu. Bu konuda hep bir terapist desteğine ihtiyaç duyuyordu. Fizik tedaviye devam ederek şu anda kendisi bağımsızlığını kazandı. Kendisi tripodunu kullanarak herhangi bir destek olmadan yürüyüşlerini yapabiliyor. E, rehabilitasyon süreçleri özellikle nörolojik hastalıklarda uzun süreçlerdir ve her zaman düz bir doğruda ilerlemez. Zaman zaman dalgalanmalar ve duraksama dönemleri olabilir.
E, bu durumlarda mutlaka fizik tedaviye devam etmek gerekir ki hasta erişebileceği maksimum bağımsızlık seviyesine ulaşsın. Biz de burada e, hem Semiha Hanım'ın kendi azmi hem de buradaki e, uzun uygulamalar, uzun fizik tedavi süreçleriyle birlikte spastisiteyi yönetmeye çalıştık. Kaybedilen kas kuvvetini geri kazanmaya çalıştık. Bir başarıya ulaştık Semiha Hanım'la birlikte. Şu anda kendisi tripodunu kullanarak yürüyebiliyor, bir desteğe ihtiyaç duymadan. Merdiven çıkabiliyor. E, çeşitli üst ekstremite fonksiyonlarını gerçekleştirebiliyor. E, ve artık taburculuğa hazır. Kendisine bundan sonraki hayatında yine egzersiz ve yürüyüş dolu güzel bir hayat diliyoruz. Eksen Sağlık'tan uğurluyoruz.